Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Burada arkadaşlar bugün Minecraft'ta ne yapacağım? Dav yapacağız, gizli yapacağız. Gizli ev yapacağız arkadaşlar. Ev yapacağız öyle. Arkadaşlar, düşüp düşüp duruyorum. Nefret ettim. Arkadaşlar, burada kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun, videoyu beğenin ve aşağıda yoruma hashtag evdekal yazanlara şey kalp atın. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, bir dakika. Çık şuradan. Arkadaşlar, karşımda ağaç çıktı. Ağaça bakıyorum şu an. Heh. Güzel, güzel bir alanda doğduk. Yani arkadaşlar, kaplumbağa. Yuh, kaplumbağa Yunus. Yuh, neyse arkadaşlar. Biz şimdi konumuza dönelim. Merhaba. Şöyle bir yer, uzağa gidelim. Şöyle bir yer. Şurası iyi bence arkadaşlar. Sanki burası buraya selam. Arkadaşlar, burada evde kalın. Biliyorsunuz Türkiye'de de koronavirüsü var. Neyse arkadaşlar, ben videomuza devam. Malzemelerimiz yapışkan piston, şalter, kızıltaş karşılaştırıcı, bir de kızıltaş tozu. İlk malzememiz bunlar. Şurası toprak olduğu için ben toprak yapacağım. Şimdi şöyle. Bu da değil tabii arkadaşlar. Şuraya yapacaksınız. Neden? Böyle koydunuz ya böyle. Yoksa olmaz. Neyse, şimdi burası şöyle, ben şöyle şuraya giyeyim. Şimdi gizli olacak arkadaşlar. Bekleyin. Heh. Şöyle yer yapıyoruz önce. Arkadaşlar, şuraya kızıltaş karşılaştırıcını koyduk. Kızıltaş tozu. İstediğiniz bir mesafe yapabilirsiniz. Şuraları kapatıyoruz arkadaşlar. Şuraya geldik ya. Burayı da kapattık. Hop hop. Şimdi arkadaşlar, burayı gizlememiz lazım değil mi? O yüzden burayı ne yapıyoruz? Öncelikle buraya bir kemik tozu alalım.
Ya da durun arkadaşlar. Şurada çiçek var ya. Nerede o çiçek? Çiçek alalım. Gelincik alalım. Bir de şu büyük çiçekler var ya. Nerede o çiçek? Nerede o çiçek ya? Heh. Gül çalılı. Bir de büyük el totu olsun ya. Şöyle şuralara koyalım. Şöyle gül. Sonra gül çalılığı koyalım arkadaşlar şuraya. Şöyle. Şuraya da. Arkadaşlar şimdi bunu anlamasınlar diye, bunlara bir şey olmasın demesinler diye kemik tozuyla arkadaşlar buraları şöyle yapıyoruz ki bakın. Bak burada sınırsız yapmanın taktiğini de öğretmiş oldum. Böyle yaparsanız sınırsız olur. Heh, şöyle gördünüz mü arkadaşlar? Şunları biraz fazla olduğu için silin. Heh. Şunu silin. Onun yerine hop. Bu bayağı büyük. Heh, böyle koyun. Tamam neyse. Şu ben bir çık. Heh. Şurayı da kapatalım arkadaşlar. Boşta ağaç varmış, güzel. Arkadaşlar bunu bakalım. Ama bekleyin, şunu yapacağız. Çünkü toprak burası. Hop. Bakayım ne olacak mı? Dur arkadaşlar, aklıma fikir geldi. Şöyle bir şey olsun şöyle. Evet olmuş ve şurayı da kapatmamız lazım arkadaşlar. Tamam, şurayı açalım. Arkadaşlar şimdi ben şurada bir şey alacağım. The give yok. Bayağı alacağım arkadaşlar. Heh. Neden diyorsanız anlarsınız. Arkadaşlar ben bir şeye bakacağım YouTube'dan. Hani böyle arkadaşlar tahta baltayla Minecraft'ta vuruyorlar. Onu hesaplıyorlar. Pişt, yapıyorlar ya, onu yapacağım da. Neyse arkadaşlar boş verin. Biz kendimiz yapalım. Önce bir de kus kus bir varız bir yokuz. O şarkıyı bilenler yorumlara yazsın. İşte arkadaşlar bu arada içten de yapacağız. Neredeyse şurası değil mi? Şöyle doğru bakalım. Heh.
Hop şuradan içten de alalım. Hop içten de yaptık mı? Şimdi şuraya şöyle hop hop. Evet. Hop. Evet. Güzel. Şurada şöyle kapatalım. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Çünkü burayı buldular. Yiyecekler. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun için korumalı bir şey yapacağız. Lav yapacağız altına ama üstüne bariyer kaplayacağız. Bir de o bariyer için bazı yerlere de koyacağız. Mesela böyle geliyorlar. Mesela geldiler. Lav olduğunu sanacaklar. Atlayacak ama yok. Şöyle bulmacayı bir yer yapacağız. Onu da aklımızda tutmamız lazım. Tabii ben game mode'da olduğum için. Bulurum ben direkt. Spectre moda geçemezler. Değil mi? Geçemiyorlar. Yani game mode sıfırda oynuyorlar. Hile açık değil. Kapalı. Şuraya bir lav alalım arkadaşlar. Lav kovası. Hop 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 hop. Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyordum. Özür dilerim. Ama artık devam ediyoruz arkadaşlar. Hem tatil, burada tatil olduğu için ders çalışıyor mu? Çalışıyor muyuz? Bizden küçükler var, bizden büyükler var. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Benim yaşıtlarım var. Bu şarkı da ağzıma takıldı. Arkadaşlar şöyle olsun ki belki şey yapalım. Ama dur. Bir tık daha aşağı olsun değil mi arkadaşlar? Ana merkezini bulabilsek. Ana merkezi ortası herhalde ya. Hani bir yerden dayılıyor, bir tıkladığında gidiyor ya arkadaşlar. Bayıl. Taşla atlıyorum resmen. Şimdi daha fena oldu. Daha zorladık. Hey! Altını da kıracağım. Şu yanlış bir şey yaptım. Su olsa bir şey olmaz, atlarlar da lav olunca korkarlar. Tabi Minecraft'ta bizden başka kimse olmadığı için. Çok. Ben şöyle bir şey alayım. Bağışçılı alayım. Bağışçılığa da kilitleyeyim. Hayır ama ben gelip vallahi billahi de oyun patlar.
Zaten normalde Herobrine her işte olmayacakmış. Yanlışla kodlamış. Yani istemiyormuş Notch. Yanlış olmuş. Öyleymiş. Mışmış. Herobrine bizi Game Mode'da bile diyebiliyormuş arkadaşlar, yani düşünün. O kadar güçlü. Tam tek kill. Diğer kill yok ki insana. Aman full. Taş lazım değil, neyse. Belki lazım olur. Lazım da olur. Neyse şimdi bariyerimiz de gitmiş. Ama varmış lan. Arkamdaymış. Abi onlar bunları görmeyecek arkadaşlar. Biz game mode'da olduğumuz için görüyoruz. Bir de biz görüyoruz. Burada yok. Bak burada yok normalde ki. Ama anne çektim. Şu an burada yok bak. De ben bunu koyuyorum aman. Blok görmez, blok bildiğimiz. Blok ama görmüyor. Görmeyen. Ay. Çok zor arkadaşlar. Normal şey olsa şap şap. Burası tamam. Şu içi de düzeltelim ya. Bu ne, çok kötü duruyor değil mi? Taştan olsun. Güzel durur. Taş olsun ya. Taş. Taş. Taş olsun. Tek iş. Bakın şu tek yapıyorum ki normal çift yapıyor bazıları. Çift bulunabilir ama tek bulunmaz. Geçiyoruz, tamam. Burası iyi. Burası tamam da.
Arkadaşlar burada size bir biraz arkadaşlar böleceğim Minecraft'ı çünkü size bir şey demek istiyorum. Bir yer göstereceğim. Bir kanal göstereceğim. O kanalı izlemeyin. Yani kötü şey yok. Adam bildiğimiz yalancı. Yapıyorum diyor, yapmıyor arkadaşlar. Ben o videoyu izledim. Unutmasam aşağıya linke koyacağım arkadaşlar. Kanalın ismi neydi ya? Kanalın ismini unutmasam söylerdim de. Anam iki tane bildiğim gelmiş. Bunlara bakayım. Bildiğimler. Nasıl şef? Heh. Bak arkadaşlar, ben bu videoyu izledim. Adam diyor ki bir şey yapıyor. Ne diyeyim ha? Bir alet yapıyor. Onlar neymiş? Kömürü bir şeyin altına bastırınca demirli elmas görmüş. Yani Magma ismi kanalın arkadaşlar. Ben onu kısaca size ne yaptığını anlatayım. Her şeyi hazırladı. Arkadaşlar oradaki fırlatma şeyin içine, fırlatıcının içine elmas koydu 64 tane. Ondan sonra da kömürü basıyor. Oradan şey elmas çıkıyormuş gibi yapıyor arkadaşlar. Ben ona inanmadım. Magma videonun ismi Minecraft Hop, bir de üyelik bile yapmış. Katıl diyelim. Ne? Memmeş. Kanal yabancı bir kanal. Arkadaşlar buradaki her şey hemen hemen yalan. Yani, o yüzden arkadaşlar inanmayın. Bunu izlemenizi tavsiye etmem. Bir de Türkçe yazmış. Neyse arkadaşlar biz videoya geri dönelim. En sonunda kalmış. Şuradan bir dışarı çıkalım. Bir de hava karanlıkmış. Aa, hava kararıyor. Neyse bizim için iyi. Burada kaç dakika, bir dakikası kalmış. Vuracaklar bizi, vuracaklar. Bizi bulacaklar. Şurada kırmıyorum da. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi de yapmayacağım. Evi aşağı doğru inen merdiven şeklinde yapacağım. Şöyle mesela. Tek bir yerden insin değil mi? Tek bir yerden insin. Şuralarda şöyle açık kalsın. Hop şöyle insin. Şuralara merdiven koyayım. Fışt. Merdiven şimdi alayım merdiven elime.
Burada ben arkadaşlar 1.13.2'de oynuyorum. En son çıkan 1.16'yı da oynayabiliyoruz. 1.16 ile alakalı yeni gelen video yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. 1.16 yeni gelen video. Yeni gelenlerle alakalı. Bulacaklar bizi, bulacaklar. Bizi bulacaklar. Sanıyorlar. Bulacaklar bizi, bulacaklar. Şundan sonra arkadaşlar böyle gitsin. Güzel, tamam. Gitsin gitsin. Bunu nasıl yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Envanterim çok dolu ya. Ben bir kılığı çekeyim. Kılıç. 32 tane iş olmuş maşallah. Nerede o? Bulacaklar bizi, bulacaklar. Bizi bulacaklar. Yapıyorlar. Şey oldu değil mi? Fark olmadı. Oldu ya. Güzel. He, güzel, tamam. 3 tane kırıyoruz şöyle. Şurada halı yapıyoruz. Kırmızı halı. Ha. Krallar gibi. Oo, tamam. Dur arkadaşlar, hemen şey içmem lazım. Aman ne yapıyorum? Arkadaşlar ben bir video çekeceğim. Ev yapımı videosu da çekeceğim. Çünkü ben ilk videom, hani tanıtım videosundan sonra ilk video diyorum ben ona. Minecraft part, ev yapımı part 1 yaptım. Part 2 yapamadım maalesef. Bilgisayar bir kafayı yedi. Gitti her şeyim. 28 kişi izlemiş. Çok mutlu oldum. O yüzden onu yapacağım. O evi bir daha yapacağım. İzleyeceğim videomu. Bir daha yapmaya çalışacağım ve part 2 yapacağız arkadaşlar. Böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bence biz çok güzel gittik. Tamam, madene bile gelmişiz. Yani güzel, tamam. Şurada şunaya da gidelim. Hop. Hop. Falan. Şuş. Kapat. Oo, biz bayağı bir şey yapmış. Oha. Arkadaşlar koca dağ Arkadaşlar biz en iyisi ne yapalım biliyor musunuz? Aşağı inmeye devam edelim. Yoksa biz böyle gidersek gizli mağara diye bir şey olmayacak. Neyse şurayı yapalım arkadaşlar. Şöyle gitsin. Şöyle şöyle. Heh. Ha, bize bulacaklar. Tamam arkadaşlar biz evi şuraya yapalım. Zaten çok fazla yapmışız değil mi arkadaşlar? Wow, bu da tam bir ev zaten, burası bir ev. Tamam, bundan sonra sen yapacağım. Ev. Eve girişiyoruz arkadaşlar.
Ayşe ben gösterdim zaten ki. Zaten video 18 dakika olmuş. Yok. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Ne diyeceğim şaşırdım. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bye.